Merhaba sevgili aslanlar. Bugün on bir Aralık Çarşamba, Merkür günündeyiz. Ay Koç burcunda ilerliyor. Bugün tam bir bilgi açlığı içerisinde olabilirsiniz. Bunu gidermek için de çeşitli girişimlerde bulunabilirsiniz. Araştırma yapmak, yeni bir eğitim programına kaydolmak ve bazı şeyleri yerinde incelemek için kısa seyahatler yapmak günün konuları arasında yer alabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on bir Aralık Çarşamba, Merkür günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay güne sabırsız, girişken, hırslı enerjiler veriyor. Yoğun ve aktif bir gün geçirebiliriz. Sabah saatlerinden itibaren Ay Uranüs'le kavuşacak ve Plüton'la kare açı yapacak. Ruhsal olarak huzursuz, gergin olabilir, üzerimizde biraz baskı hissedebiliriz. Günlük işlerimizde çok istekli ve hırslı davranmamız bizi biraz duygusal olarak zorlayabilir. Bugün Yay burcundaki Merkür'le Ay arasında üçgen açı oluşacak. Sabah saatlerinde yazılı, sözlü iletişimlerimiz hızlanabilir. Ee, kısa veya uzun seyahatler yapabiliriz. Yakın çevremizdeki ilişkiler de bugün e, artış gösterebilir. Yoğun stres özellikle e, öncü grup burçlarda biraz e, kronik baş ağrısı ve migren gibi problemleri bugün arttırabilir. Daha sakin ve yavaş hareket etmemiz gerekiyor. Düşünmeden hızlı yapılacak bazı hareketler sosyal hayatımızda ve ilişkilerde gerginlikler, tartışmalar, küçük kazalara ve sakarlıklara yol açabilir. Akşam saatlerinde gergin etkilerin azalmasıyla birlikte kendimizi daha huzurlu hissetmeye başlayabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.